Onur Koleji'nden herkese merhaba. Bu haftaki videomuzda Y K S tarih alanında sorulardaki püf noktalara bakacağız. İlk olarak sorulara başlamadan önce soru çözerken nelere dikkat etmeliyiz? Öncelikle buna bakalım. Uzun soru zor soru değildir. Ne yazık ki hepimizde böyle bir algı var. Sorunun uzun olduğunu gördüğümüzde gözümüz korkuyor, bir ön yargıyla bakıyoruz. Aksine arkadaşlar uzun sorular genel olarak yoruma dayalı sorulardır. Bu sebeple bizden net bilgi istemeyeceği için aslında daha kolay olacaktır. Tehlikeli kelimelere dikkat etmemiz gerekir. Bunlar tüm, sürekli ve kesinlikle ifadeleridir. Ve son olarak süre yönetimi. Zaten sınavda süre problemi yaşıyorsunuz arkadaşlar. Bunu kesinlikle sizin dikkat etmeniz gereken bir başka unsur. Sorularımızda temel, orta ve yeni nesil olarak ayırdık. İlk olarak temel olarak bize nelerden sorabilir, nasıl soru gelebilir buna bakalım. Tarih insan eylemlerinin hem sebebi hem de sonucudur şeklinde başlarsam hata ederim. Öncelikle arkadaşlar soruya bakmalısınız. Bu bilgiye göre tarih ile ilgili olarak yargılardan hangisine ulaşılabilir? Soruda arkadaşlar bütün metni paragrafın altını çizmek sizin işinizi hiçbir şekilde kolaylaştırmayacak. Bu sebeple işinize yarayacak yerleri çizmeniz, belirtmeniz size daha faydalı olacaktır. Başlıyorum. Bu bilgiye göre tarih ile ilgili olarak yargılardan hangisine ulaşılabilir? Tarih insan eylemlerinin hem sebebi hem sonucudur. Bunu anlamak için hafızanın insandaki işlevini düşünmek gerekir. Örneğin arkadaşımı seviyor oluşum, onunla paylaştığım güzel hatıraların bir sonucudur. Bu sonuç aynı zamanda geleceğe dair aynı arkadaşımla yeni planlar yapma umudumun sebebi de içinde barındırmaktadır. Toplumlar içinde bu durum geçerlidir. Bakıyorum hemen. Ortak hafızanın kimlik oluşturma ve toplumsallaşmada rolü büyüktür. Evet arkadaşlar, bundan bahsediyor. Arkadaşımızla gerçekleştirmiş olduğumuz eylemler zaten bizim bir ortak kimliğimizdir. Bu da tarihle zaten doğrudan ilişkilidir. Tarihsel bilgi ve tecrübemiz güncel durumlara dair tutumlarımızı belirler. Yani arkadaşımızla ortak bir geçmişimiz vardı ve arkadaşımızla geleceğe dair planlar yapıyorduk. Bu da gösterir, buna da ulaşabiliriz. Geleceğe dair yeni fikirler oluştururken tarihsel bilgilerden faydalanırız. Evet, buna da ulaşabiliyoruz çünkü neden sonuç ilişkisi zaten tarih ile ilişkilidir. Bu durumda doğru cevabımız E şıkkı bir, iki ve üç olacak.
Orta seviyeli bir sorumuz var. Yine aynı şekilde sorudan başlıyorum. Buna göre aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşılamaz? Her toplum kendine özgü bir takvim oluştururken yaşamlarını en çok etkileyen olayı takvimlerinin başlangıcı olarak kabul etmişlerdir. Örneğin İbraniler milattan önce üç bin yedi yüz altmış birdeki yaratılış yılını, Yunanlılar ilk olimpiyat oyunlarının yapıldığı milattan önce yedi yüz yetmiş altıyı, Hristiyanlar Hazreti İsa'nın doğumu olan sıfırı, Müslümanlar altı yüz yirmi ikide Hazreti Muhammed'in Mekke'den Medine'ye hicretini takvimlerine başlangıç olarak esas almışlardır. Buna göre aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşılamaz? Olumsuzluk var, ulaşılamayan kısmı bize sormuş. A. Astronomi faaliyetleriyle uğraşıldı. Buna ulaşabiliriz arkadaşlar. İnsanların takvim oluşturmuş olmaları zaten başlı başına astronomi ile ilgilendiklerinin bir göstergesidir. Farklı olayların takvimlere başlangıç yaptığı. Evet arkadaşlar, burada da ulaşabiliyoruz. Çünkü her toplum kendi kendisini en çok etkileyen olayı takvimlerinin başlangıcı olarak kabul ediyordu. İbraniler yaratılış yılını, Yunanlar olimpiyat oyunlarını gibi. Hristiyanlıktan sonra İslamiyet'in geldiğini, evet, Hazreti İsa'nın doğumu sıfır iken burada biz hicretin altı yüz yirmi iki olduğunu görüyoruz. Bu sebeple Hristiyanlıktan sonra İslamiyet'in geldiği bilgisine de ulaşabilirim. D şıkkına bakıyorum. Olimpiyatların milattan önce sekizinci yüzyılda yapıldığını. Olimpiyatlara baktım. Milattan önce yedi yüz yetmiş altı yılı demiş. Bunun çok pratik bir yolu vardı. yedi yüz yetmiş altıyı yazdım. Şuradaki yediye artı bir ekledim. sekiz. Bu olimpiyatların sekizinci yüzyılda yapıldığının bir göstergesi. Bu sebeple buna da ulaşabiliyorum. E şıkkına bakıyorum. Takvimlerin güneş yılı esasına göre oluşturuldu. Hayır arkadaşlar, takvimlerin başlangıç faaliyetlerinden e, vesaire bahsetmiş. Ancak güneş yılı esaslı mı yoksa ay yılı esaslı mı olduğundan bahsetmemiş. Bu sebeple doğru şıkkımız Edirne olacak. Yeni nesil sorulara baktık. Arkadaşlar yeni nesil sorularda genel olarak e, size yorumlamaya dayalı ge- gelecektir. Yukarıda verilen Türkiye Selçukları döneminde yer alan bazı fetih hareketleri için söylenebilecek ortak yargı aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bakıyorum. birinci Gıyasettin Keyhüsrev, birinci İzzettin Keykavus ve birinci Alaaddin Keykubat dönemlerini vermiş. birinci Gıyasettin Keyhüsrev Antalya'nın fethi, birinci İzzettin Keykavus Sinop'un fethi, birinci Alaaddin Keykubat'ta ise Alanya'nın fethi gerçekleştirilmiş. Bize ortak yargıyı sormuştu. Hemen baktım.
A şıkkında açık denizlere seferler düzenlenmiştir demiş. Hayır, böyle bir bilgi yok. Ulaşamıyorum. B'ye bakıyorum. Akdeniz ticareti canlandırılmak istenmiştir. Evet, Antalya Akdeniz'de, Alanya Akdeniz'de, fakat Sinop Karadeniz'de böyle bir çıkarım yapamıyorum. Ticareti geliştirmeye yönelik fetih hareketleri izlenmiştir. E, muhtemelen doğru cevabımız C şıkkı olacak ama diğerlerine de bakalım. D şıkkına bakıyorum. Sömürgecilik faaliyetleri desteklenmiştir. Hayır arkadaşlar, sömürgecilikle alakalı hiçbir şey yok. E şıkkına baktım. Anadolu eyaletleri ayrılmıştır. Hayır, bundan da bahsetmiyor. Doğru cevabımız ticareti geliştirmeye yönelik fetih hareketleri olacak. Antalya, Sinop ve Alanya zaten hepsi denize kıyısı olan yerler. Bu da deniz ticaretini geliştirmeye yönelik faaliyetler olduğunun bir göstergesidir. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. Yeni nesil soruyla yine karşı karşıyayız. Buna da bakalım. Mustafa Kemal'in yukarıdaki sözleri söylediği savaşlar aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla doğru olarak eşleştirilmiştir? Hemen bakıyorum. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri. İleri sözü bizim aslında bir taarruz yaptığımızın göstergesi olacak. Yani büyük taarruzda söylemiştir. Hattı müdafaa yoktur, sat-ı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır. Bu da arkadaşlar Mustafa Kemal Atatürk'ün Sakarya Meydan Muharebesi'nde söylemiş olduğu bir sözüdür. Üçe baktım. Siz orada yalnız düşmanı değil, milletin makus talihini de yendiniz. Bu da arkadaşlar Mustafa Kemal Atatürk'ün ikinci İnönü Savaşı'nda söylemiş olduğu bir sözü. Buna göre yerleştiriyorum hemen. Birincisi Büyük Taarruz olacak. Ee, ikincisi Sakarya olacaktı. Bunu sildim. Birincisi Büyük Taarruz, ikincisi Sakarya, üçüncüsü de ikinci İnönü Savaşı olacak. Bu durumda da doğru cevabımız C şıkkı olmakta. Son sorumuza bakalım. Bu durumun temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Fenikeliler deniz aşırı koloniler kurarak Akdeniz ticaretinde önemli bir yer edinmelerine rağmen İyon ve Yunan koloniciliği karşısında varlıklarını uzun süre devam ettirememişlerdir. Bu durumun temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir?
A şıkkı İyon ve Yunanların Perslerden destek almaları. Tamam, bize burada İyon ve Yunan'dan bahsetmiş ancak Perslerden bahsetmemiş. B'ye bakıyorum. İyon ve Yunanların işbirliği yapmaları. Hayır, işbirliği kelimesini biz göremiyoruz. İyon ve Yunan var fakat işbirliği yaptıklarından bahsetmemiş. Buna da ulaşamıyorum. Yunanların denizcilikte ileri olmaları. Belki olabilir ama temel nedeni dediği için daha keskin bir cevap olması gerekecek. Hemen bakıyorum. D şıkkı Fenikelilerin kent devletleri halinde yaşamaları. Hayır, Fenikelilerin kent devletleri halinde yaşadılar ve Yunanlar karşısında başarısız oldular şeklinde bir ifade de yok. E şıkkına bakıyorum. Fenikelilerin önceliği ticari hayata vermeleri. Arkadaşlar temel nedeni dediği için doğru cevabımız Edirne olacak. Bakalım, Fenikeliler önceliğini ticari hayata vermişler. Donanma ya da askeri bir sınıf oluşturma noktasında zayıf kalmışlar. Bu da Fenikelilerin İyon ve Yunan uygarlıkları karşısında tutunamamalarına sebep olmuş diyebiliriz. Bu haftaki videomuzda Y K S'de tarih alanında gelebilecek soru tarzlarına baktık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.